Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan adayı bıraktı, evine gidiyor. Çileden çıktı, son yaşadığı olay midesini bulandırdı. Acun Ilıcalı kapıyı araladı. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Batuhan Karacakaya adını duyurmuş ve şimdiden kalplerde şampiyon olmayı garantilemişti. Şimdi ise adayı bırakıp evine gittiği gündeme geldi. Son yaşadığı olayla birlikte midesinin bulandığını ve çileden çıktığını gösteren Batuhan Karacakaya'ya iddialara göre Acun Ilıcalı kapısını resmen araladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Dokunulmazlık mücadelesinin yaşandığı Survivor All Star'da kaybeden takım ünlüler olmuştu. Gizem Memiç potaya giden isim olurken, Batuhan Karacakaya'dan skandal bir açıklama geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümüyle birlikte ünlüler ve gönüllüler takımı arasında gergin dakikalar yaşandı. Parkur alanında bulunan ve yarışmacıların süre başladıktan sonra alması gereken çubukları eğen Anıl'a tepkide bulunan Batuhan Karacakaya, adeta çileden çıktı ve midesinin bulandığını gösterdi. Batuhan Karacakaya'nın son yaşadığı olaydan sonra yaptığı açıklama, valizinin hazırlandığına yorumlandı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Batuhan, şimdi konsey alanına gideceğiz. Etraf kan gölü, herkes mermisini, silahını hazırladı. Şimdi herkes birbirine sıkacak sözlerini dile getirdi. Devamında ise takımının sorunlarını dile getirdi. Batuhan Karacakaya, şimdi bence Nagihan'ın Parviz'i yazması çok büyük sıkıntı. O Parviz'i yazınca herkes ona kaydı. Parviz Ardahan'ı eler mi elemez mi ben bilemem ama Parviz elenirse bizim işimiz zora girer. Şimdi performansa göre de yazılmış olmuyor. Ben yoruldum ya, yorumunda bulundu. Artık yorulduğunu gösteren Batuhan Karacakaya, ağızların açık kalmasına neden oldu. Sözleriyle gündemi sallayan Batuhan Karacakaya'nın bu açıklamaları yaparken çok yorgun olması ve artık konseylerde bile büyük bir sıkıntı içerisinde bulunması, adayı bırakıp eve döneceğine dair yorumlara neden bile olsa konu hakkında henüz bir açıklama gelmedi. Sizce Batuhan Karacakaya yarışmadan ayrılır mı? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.